Merhaba dostlar. Rüyada taş görmek nasıl yorumlanır? Bu videomuzda bunu sizlerle paylaşacağız. Rüyada taş görmek yüksek makamlara erişmek anlamına gelir sevgili dostlar. Kişinin e, hayatında e, saygınlık kazanacağı anlamına gelir. Rüya sahibinin yakın tarihte çeşitli olaylar yaşayacağına ve bu olayların kendisini e, kendisini dahi böyle yakınında bulunan insanları bile etkileyeceğini işaret etmektedir. Çok çalışacağına ve çevresindeki insanlar tarafından sevgi, saygı göreceğine sembolize eden, işaret eden bir rüyadır efendim. Rüyada taş görmek hayatında kötü kalpli insanların olacağını veya olduğunu ifade eden bir rüyadır. Rüya sahibinin son dönemde yaşadıkları yüzünden ruh halinin biraz dengesiz olacağını, istemeden de olsa çevresindeki insanları üzeceği anlamına gelmektedir. Rüya tabirleri bakıldığında rüya tabirlerine sevgili kardeşlerim, rüyada taş görmek biraz tabii detaylı. Mesela diyor ki taş attığını görmek e, rüya sahibinin düşmanlarının var olduğunu ifade eder. Bu düşmanlar sürekli onu takip eder. Ondan sonra onun böyle bir sendelemesini kollarlar. Dolayısıyla rüya sahibi dikkatli olmalıdır. Rüyada bir denize taş attığını görmek e, kardeşler yaşanılacak bir takım sıkıntıları sembolize eder. Rüyada bir hayvana taş atmak, mesela kediye veya köpeğe taş attığını gören kimse için üzüntü yaşayacağı söylenir sevgili kardeşler. Üzücü bir takım olayların gerçekleşebileceği e, ifade edilir sevgili kardeşlerim. Kimi tabirciler de bu rüya için rüya sahibinin daha merhametli olması gerektiğini söylerler. Rüyada kardeşler değerli bir taş görmek kişinin özel hayatında mutlu olacağını ifade eder. Rüya sahibi akrabalarıyla e, münakaşa içinde olacaktır. Özellikle miras konusunu sevgili kardeşlerim e, içinde barındıran bu rüya çeşitli tartışmaların habercisi olarak ifade edilebilir. Rüyada değerli bir taş görmek de elde edilecek olan gerçek dost anlamına gelmektedir kardeşlerim. Diyor ki rüyada gökten taş yağdığını görüyorum, nasıl yorumlanır?
Rüyada gökten taş yağdığını gören kişi o yerdeki toplumun tamamını ilgilendiren ortak bir sorun anlamına gelir. Rüyada gökten taş indiğini görmek felaketlere veya gelecek kötü habere işarettir. Rüya sahibi zor bir dönem içerisine girecektir. Bu süreçte ailesinden yardım alması gerekir. Bu yardım hem maddi hem de manevi açıdan yine olabilmektedir değerli kardeşlerim. Rüyada yeşil bir taş gördüm diyor. Rüyada yeşil taş görmek sevgili kardeşler bereket anlamına gelir. Kişinin e, hanesinin daima huzur dolu olacağını ifade eder. Değerli kardeşler, rüyada böyle büyük taşlar görmek önemli ve mevki sahibi kimseleri ifade eder. Küçük taşlar da haber ve söz gibi anlamlara gelir. Rüyada taşlar görmek hayır getirecek bir rüya olarak tabir edilir. Hayatınızda daha önceden hiç deneyimlemediğiniz şeyleri öğreneceğinizi ve görmediğiniz yerleri göreceğinizi işaret eder. Ayrıca hiç yaşamadığınız duyguları yaşayacağınız anlamına da gelir. Rüyada taş topladığımı görüyorum hocam diyor. Şimdi taş toplamak kardeşlerim iki şekilde yorumlanır. Birincisi kanaat eden bir Müslüman olacağınıza delalet eder. Bunun için malınızın bereketleneceğini gösterir. Bu rüyanın diğer bir anlamı da hiddet ve öfke olarak tabir edilir. Sabrınızı taşıran bir kimseye dayanamayıp çok öfkeleneceğinizi gösterir kardeşler. Rüyada çakıl taşları gördüğümü, gördüğünü söyleyen bir kardeşimiz var. Tabirini yapar mısınız demiş. Genellikle çile çekmek, ondan sonra sıkıntı ve eziyet görmek olarak yorumlanır bu rüya. Kazandığınız her lokma için önce çok cefa çekeceğinizi, ardından sefasını süreceğinizi işaret eder. Önünüze sürekli bir engel çıkacağını ve kolay kolay böyle bir şeylere sahip olamayacağınızı ifade eder.
Rüyada renkli taşlar görmek yeni bir aşka yelken açacağınız anlamına gelir. Kalbinizin yeniden heyecanla atmasını sağlayan biriyle tanışacağınızı ifade eder. Bu kişiyle çok mutlu olacağınızı işaret eder. Her gününüzü böyle maceralı ve dolu dolu yaşayacağınızı gösterir değerli kardeşlerim. Rüyada diyor renkli taş toplamak. Renkli taşlar topladığını görmek, güzel ameller işlemek, ahiretteki yerini hazırlamak anlamını taşır. İyi ve güzel işler yaparak en güzel şekilde mükafatlandırılacağınızı işaret eder. Haksızlığa uğramışların hakkını gözeterek, din kardeşlerine yardım ederek sevap işleyeceğinizi ifade eder. Rüyada kardeşlerim taş yağdığını görmek, uğursuzluk ve hastalık olarak tabir edilir. Kısa süreli ve geçici olsa da hafif bir hastalık geçireceğinizi ancak sağlığınıza kavuşacağınızı işaret eder. Elinizi attığınız her işte böyle şanssızlığın peşinizi bırakmayacağını ifade eder. Bir de böyle günah işlemekten dolayı efendim cezalandırılmak gibi anlamlara da gelmektedir kardeşler. Rüyada taş taşıdığını görmek ferahlık ve esenliğe ulaşmak anlamına gelir. Taştan ev görmek ayakları yere sağlam basan, ailesine saygı gösteren bir insanı sembolize eder. Taş duvar iyi bir aileyi sembolize eder. Ondan sonra taş duvar örmek hayatınıza müdahale eden kişilerden kurtulacağınızı ifade eder. Cama taş atılması birini içten içe çok özlediğinizi işaret eder kardeşlerim. Allahu Teala hayra çıkarsın. Allah yar ve yardımcınız olsun. Allah'a emanet olun can kardeşlerim.